Tolga Özkalfa düdüğünü çaldı ve Evkur Yeni Malatyaspor Bandırmaspor mücadelesi başlıyor. Sol kanatta Dialiba topu kontrol etmek istedi. Top oyun alanının dışında, taç Bandırmaspor'un. Emba sağ kanatta Pereira. İçeriye doğru orta hazırlığı. Pereira'nın pası Azubuke. Azubuke vurdu, top direkten döndü. İkinci hamle gelmiyor Emba'ya. Tekrar gol pozisyonu olabilir. Mehmet Sak içeriye doğru çıkardı. Gol pozisyonu, top kalecide kaldı. Okan. Dialiba Okan'la karşı karşıya kalıyor ama Okan gole izin vermiyor. İşte pozisyon. Marino'nun pası. Sağ kanatta Yiğit var. Yiğit ceza alanına girdi. Yiğit kaleciyle karşı karşıya. Yiğit çıkarttı topu. Top boşta kaldı ve filelerde. Atabey'in attığı gol ve 1-0 öne geçiyor Bandırmaspor. Bandırmaspor maçın 21. dakikasında Evkur Yeni Malatyaspor karşısında 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Maç başından bu yana geldikleri en etkili ilk atak işte Yiğit'in çıkarttığı top kale sahasının içinde. Kafa vuruşu geliyor Atabey'den ve 1-0'lık yakalıyor, üstünlüğü yakalıyor Bandırmaspor. Deniz'den sol kanada doğru hareketlenen futbolcu Feridun. Feridun içeriye doğru sokuma çabasında. Feridun sıyrıldı rakibinden, ikinci hamle gol pozisyonu. Vurdu Feridun, döndü savunmadan. Şimdi Deniz, bir ikinci vuruş, top dışarıda, out. Caner yardımına geldi. Orta yapmayı tercih etti. Kafa vuruşu, ikinci hamle ve top direkten döndü. Ve ilk 45 dakikanın son düdüğünü çalıyor Tolga Özkalfa sevgili seyirciler. Mehmet Sak. Mehmet Sak rakip yarı alanda. Amutu'ya gelmedi. İkinci hamle Amutu ceza alanında. Ama daha önce hakeme bakıyorum. Bir serbest vuruş kararı var. Ve işte bu pozisyon. Eliyle önüne aldığını işaret ediyor Tolga Özkalfa. Hakan'ın pası, top boşta kaldı. Kale boş, uzaktan vuruş ve top dışarıya gidiyor. Tolga Özkalfa saatine baktı ve düdüğünü çaldı. Evkur Yeni Malatyaspor 0, Bandırmaspor 1.